Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle şanslı bir tane seed'de başlayacağız. Evet, ilk piramit buldum. Çölün ortasında doğduğumda bayağı şanslı oluyorum. Ve gerçekten de öyleyim. Arkadaşlar ondan önce arkam, arkamızda kollayalım. Belki köy vardı. Benim şansıma köy çıkıyor da. Aa, çıktı. Arkadaşlar şu koordinatı unutmayalım. yüz on dokuz. Unutmam herhalde. Neyse. Ee, he, buradaydı. Piramidi kaybettim diyecektim de. Arkadaşlar normalde ilk önce ağaç ka- kazarak başlardık ama bu seferlik böyle yapıyorum. Ne olacak ki? Elimle kazsam bir şey olmaz herhalde. Şöyle kazıyorum. Bismillah. Girdik de nasıl çıkacağız ama? Büyük kitap patlama koruması delme yedi. Barutu alalım. Örümcek gözü belki işime yarar. Direkt şöyle sömürtüyorum. Arkadaşlar yanında balta olmadığı için kıramıyorum. O altın zırhı çok iyi. En sevdiğim zırh. Daha doğrusu at zırhı. Eğer de varmış. Bir tane at görürsem hemen evcilleştiririm. Çok iyi oldu. Köyde de at vardı herhalde. Şöyle topluyorum. Sömürttüm her şeyi. Oy, elmas çıktı arkadaşlar. Altın elma çıktı. Demir atsı. Çok iyi arkadaşlar. Bayağı iyi. Evet. Her, her şeyi topluyorum. T N T'leri de toplayacağım arkadaşlar. Eklem bacak falan kıyamet çıktı. İyi. Çok iyi. Şöyle. Hemencik atıyorum eşyalarımızı. Şu an bakmış mıydım? Bakmışım. Bir de arkadaşlar şey yapacağım. Arkadaşlar yanlışlıkla T N T'leri patlattım ve herhangi bir yerde doğdum. Ben şimdi burada nasıl köyü bulacağım? Birazcık yukarı çıkayım belki yak. He, şuradaymış <laughs> arkadaşlar. Şansa baksanıza. Arkadaşlar bir de yanlışlıkla elim dur butonuna düştü. O yüzden patlama anını göremediniz siz. Dur, ipi şey yapmış mıyım? Yok, yapmamışım burayı. Arkadaşlar çok şanslıyım. Böyle bir tane köyde başlayacağım. Ve bunun içinde kendime bir ev seçeceğim de. Şurada sanki sandık gibi bir şey görmüştüm de neyse. Boş verin.
Sandıklı bir tane ev bulacağım. Oraya da kendi evim olarak ilan edeceğim. O nasıl ediyorsam da. Güzelmiş burası. Burayı sevdim. Burada büyü basarım belki. <laughs> Neyse. Başka bir ev yok mu? Bu kadar mı? Arkadaşlar bu arada bunun serüveni gelecek artık. Ben şimdi size tanıtıyorum. Ve maceracı bir serüven gelecek. Yorumlarınıza göre şey adını koyacağım. Keşke oradaki sandıkları da alsaydım ya. Bakın burada o, o zümrüt de var. Arkadaşlar çok şanslı bir seed'de doğdum. Doğdum daha doğrusu. Acaba bu seed'in adı şey mi olsun? Şansım olsun. Macera, maceramızın adı. Evet bence de. Hem köyü geliştirip belki şeyler de yaparım. Ee, neydi adı? Hem belki köyüm, köyü geliştirip birçok şey de yaparım. Yani burayı ayarlıyorum. Arkadaşlar bu şimdilik tanıtımımızın videosuydu. Sizin yorumlarınıza göre ad koyacağım. Yorumlarınızı bekliyorum. Belki bir tane arkadaşımı da çağırırım bu oyuna. Beraber oynarız bu oyunu. Serüvenli bir şekilde. Evet arkadaşlar, bugün tanıtım videomuz bu kadardı. Eğer videoya ya elli abone yaparsanız arkadaşımı da çağıracağım. Bir de sizin yorumlarınıza göre son bir kez daha söyleyeyim. Sizin yorumlarınıza göre de şey de yapacağım. Ee, e, sizin yorumlarınıza göre de böyle bir ad koyacağım ya da arkadaşımdan seçeceğim. Neyse hiç fark etmiyor. Bugünlük bu kadar. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın.